İlayda, İlayda, bak nasıl olmuşum, bugün can kurtaranlık yapacağım.
Abi bugün sen can kurtaran oldun ya. Emin ol hiçbir kız bu olmaz.
Oğlum bak rahat dur, Allah Allah ya. Hem de can kurtaranım, BMW'le gideceğim, kapıyı aç. Vaa. Bir yan kapıyı açar mısın maymun?
Kapıyı açar mısın de?
Ama İlayda bu araba fena kayıyor.
Abi şu araba çok sıkıntı, arabayı yenilemen lazım.
Açsana.
Ben yenileyim mi arabayı? Arabayı yenileyim mi?
Yenileme yenileme, aç kapıyı aç ya, Allah Allah.
Çok kayıyor diyorsun. Tamam geç.
Vay. O kadar da kaymıyormuş ya. Sen gelecek misin?
Geleceğim arkandan geliyorum da almadın beni.
Aa İlayda, İlayda bu araba çok garipleşti. Aa! Oh tamam, durdum durdum durdum, durdurabildim. Seni almadığım için üzgünüm İlayda. Evet. Bugün can kurtaranınız Efe Berke gelmiş bulunmakta. Sakin olun ve arkanıza yaslanın. Herhangi bir kötü durumda Efe Berke yanınızda. Alkış. Bir tane maymun geldi.
Selamünaleyküm ben geldim.
Aleykümselam İlayda, ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim güzellik, senden ne haber?
İyi benden de. Ya bu Efe de can kurtaran triplerine giriyor ya, beni çok güldürüyor ya.
<laughs> Ya bu olsa olsa hamsi kurtaran olur.
Heh. Heh.
<laughs> Hamsi kurtaran.
Heh. Heh. Oğlan yok değil mi? Tamam.
Ya evet ya, gerçekten var ya, yani çok yakışıklı ve çok zeki ama yani böyle boş boş şeylerle uğraşıyor ya, çok komik duruma düşüyor.
Kızlar siz de bir plan yapalım mı?
Tabii yapalım İlayda. Efe de böyle gezinsin bakalım. <laughs>
Heh.
He, şimdi ikinizden birisi böyle, tamam mı?
Oğlan yok değil mi?
Boğulma şakası yapsın. Efe abiş yani yüzmeyi çok nadir biliyor. Ve Efe abiş yüzemeyince ne olacak? Sizi kurtaramayacak. Siz çıkın o boğulsun. Onu siz kurtarın, rezil olsun.
Oha İlayda, ama çok ayıp olmaz mı?
Olmaz olmaz. Şunun tipe baksana. Canım abim benim.
Ay benim canım kardeşim, canım kardeşim.
Hayatımın anlamı.
Can kurtaran Efe hazır.
Seni çok seviyorum. Görüyor musun? Şu hareketlere bak. Kaç yaşında adam yaptığı hareketlere bak. Neymiş? Can kurtaran olacakmış. Allah Allah.
Tamam o zaman İlayda. Birazdan gel yapalım. Sen de otur bakalım burada. Hadi ben gideyim boğulayım.
Tamam yürü. Bekle. Benim ufak bir işlerim var. Efe abiş burada beni görürse anlar. Ben gidiyorum, sen burada kal, tamam.
Tamam tamam, hadi öptüm bebeğim.
Hadi bye.
Acaba İlayda nereye gidiyor arkadaşlar? Bir anlayalım. Alo.
Buyurun.
İlayda nereye gidiyor kardeşim?
Ha, işim var.
İyi tamam, hadi öpüyorum abicim. Arkadaşlar İlayda da gittiğine göre artık bütün kızlar benimle hiç kimse dalga geçmez. Şöyle atlarız buradan. Hop! Can kurtaran Efe iş başında.
Ay hadi bakalım, gelin de boğulma şakasını yapayım. Ben bir havuza gireyim kızlar, hop. Rıp, rıp, hop, hop. Boğuluyorum. Hop.
Allah! Allah kız oluyor. Efe geliyor. Efe geliyor. Çık çık çık. Çık çık çık.
Boğuluyorum lan, boğuluyorum, yardım.
Na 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 na. Ya İlayda çabuk gel, çabuk İlayda çabuk.
Ne oldu kız, oldu?
Efe boğuldu, çok kötü oldu, bayıldı suyun içinde, kurtaramadım, ambulans geldi hastaneye gitti.
Nasıl oldu?
Az evvel. Durumu kötüymüş.
Ciddi misin kız? Tamam, hangi hastane?
Ya bir tane hastane var, Style Hastanesi.
Tamam gidiyorum. Efe abi de bizi bırakıp nerelere gidiyorsun sen? Anam, İlk yardım ustası İlayda geliyor. Suni teneffüs yapacağım. Suni teneffüs yapacağım. Bir dakika. Ben şöyle gidersem. Tamamdır. Neyse ben en iyisi atayım. Efe abicim benim kurban oldum. Bizi bırakıp nerelere gidiyorsun sen? <laughs> Efe abiş, Efe abiş, Efe abiş. Efe abiş, Efe abiş, iyi misin? İyi misin? Doktor, suni teneffüs yapmadıysan ben yapabilirim. Suni teneffüs yeteneklerimle Efe abişimi kurtarabilirim.
Aa, gitti gitti çocuk gitti çocuk gitti. Çocuk gitti.
Yapıyorum.
Aa, İlayda ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Suni teneffüs yaptım.
Delirdin mi kızım? Arkadaşlar ne oldu bana lan?
Boğuldun Efe abiş, boğuldun. Bir de can kurtarım diye etrafta geziniyorsun sen ya.
Boğuldum mu? Can kurtaran boğulmaz ki yani, ben boğulmadım ya. Kız boğulmuştur.
Sen demek ki can kurtaran değil Efe kurtaransın, anladın mı? Can Efe.
Ya ne diyorsun İlayda?
Aa, ya ne ya, Allah Allah. Ne haberim yani? Hem sen niye can kurtaran oluyorsun? Yüzme bilmiyorsun. Niye oluyorsun? Niye?
Ben yüzme biliyorum. Bak. Aa, burada deniz havuz değil ki.
Lan lan lan. Lan burada bile boğuldun. Burada bile boğuldun.
Burası deniz değil ki ya, doğru. Ben yüzebiliyorum ya. Of.
Bayağı biliyorsun Efe abi. Bayağı biliyorsun. Allah rızası için yani 2 santimlik denizde, havuzda boğuluyordun az kalsın. Gidiyordun vallahi Tahtalıköy'e.
Ya sus ya, Allah Allah. Sen görürsün, bekle. Arkadaşlar ben gidip büyücüye özel büyü yaptıracağım kendime. Çok iyi yüzme büyüsü. Çok iyi yüzeyim ki dünyanın en iyi yüzeni ben olacağım. Büyücü! Bana bak lan.
Lan Efe, lan lan konuşma bak, benim canımı sıkma ha.
Ha tamam, kusura bakma, özür dilerim. Büyücü bir şey diyeceğim. Herkes benimle dalga geçiyor. Ben yüzmeyi biliyorum ama aslında çok iyi bilmiyorum. Bana yardım eder misin? Bana dünyanın en iyi yüzme büyüsünü yap.
Oo, bu iş beni aşmaz. Zamanında benle de dalga geçmişlerdi yüzemiyorum diye. Kız arkadaşlarımın yanında boğuluyordum. Ama gittim, dedim ki siz kime böyle artistlik yapıyorsunuz? Hemen gittim kendime özel bir büyü yaptım. Ve sen de bu durumu yaşadığın için ve sen de benim yeğenim gibi sayıldığın için sana bu iksiri, büyüyü bedava vereceğim.
İşte bu be. İşte bu. Teşekkürler Türkiye. Tamam o zaman verir misin?
Hemen veriyorum, bir dakika. Ola batala, eşovatala, iyi yüzme büyüsü.
Ah.
Allah çocuk gitti ya. Ah geldi kendine. Nasılsın?
Yani bilmiyorum, yüzeyim mi şimdi?
Yüz yüz rahat çözebilirsin. Süpersin.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Arkadaşlar herkes şok olacak. Bakın şimdi oraya gideyim de fena yüzeyim de onlar görsün. Benim yüzmemle dalga geçen.
Buyurun buyurun buyurun, evin önünde su satıyorum, buyurun efendim.
Ya İlayda ne yapıyorsun ya?
5 milyon 5. Abi senden sonra artık su satmaya karar verdim. Senden çıkan suları böyle insanlara satıyorum bak. 1, 2, 3 ve 4 ve 5.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun nereye?
Can kurtaranlığıma devam edeceğim. Ben gerçek bir can kurtaranım.
Ha of, bir insan bir hatayı bir kere yapar, ikinci yapmaz. Bak tekrar o yapma, olamayacaksın. Sen yüzme bilmiyorsun.
Ben yüzmeyi çok iyi biliyorum. Söz.
İyi tamam, ben gelmiyorum tamam mı?
Bak hatta buradan atlayıp karşıdan nefessiz çıkarım.
Nasıl? Öyle bir şey yaparsan eşek gibi anırırım.
Tamam o zaman yapayım. Hop. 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 Arkadaşlar hatta bir daha döneceğim nefessiz. Karşıya gideceğim. Hop. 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 Nefesim gidiyor. Ulan buraya git lan. Git lan.
Gelme, gelme, geliyor.
Ah. Ah.
Geldi.
Ah.
Geldi.
Ah! Dalga geçmiştiniz ama nasıl da yaptım. Gel lan buraya. Gel ayağını lan. Anes gel oğlum, gel buraya bak, benim canımı sıkma bak. Lan.
Hile. Hile burada yaptın sen normalde 3 ay ay ay.
Anes. Anes dedim. Hayır düzgün ol. Böyle işten.
Ay ay.
Bir daha. Aferin gel şimdi. Gel şimdi. Bundan sonra benim gibi can kurtaran bulana Efe Berke bedava. Yani en iyi can kurtaranınız benim.
Oha ya, Efe ne olmuş öyle? İki defa nefessiz gidip tur attı kızlar, ne diyorsunuz İlayda?
Kızlar, Efe abi çok değişmiş. Artık bu saatten sonra ben de bir şey yapamam. Artık yeni can kurtaranımız Efe Berke.
İşte bu. Aa! Kendimi çok güçlü hissediyorum. Fena yüzüyorum ya. Arkadaşlar vallahi birisi bulursa direkt kurtarırım yani.
Ya İlayda hadi gel denize girelim, havuza girelim olur mu?
Hadi gidelim kız. Ne yapalım? Zaten Efe abi bu olursa yerle bizi zaten kurtarır. Baksana artık yüzme de biliyor.
Evet evet, gerçekten iyi biliyor yani, ben artık emanet edebilirim kendimi ona. <laughs>
Gel bakalım kız şöyle.
Arkadaşlar gerçekten herkes beni dalga geçiyordu ama nasıl da böyle herkesi gaza getirdim.
Ha, şöyle yapayım.
Aa o kıza girdi.
İlayda ben çok iyi yüzemiyorum yalnız, haberin olsun.
Kız bir şey olmaz, Efe abi var, bizi kurtarır.
Tamam ben boğulmayayım da yani.
Olmazsın herhalde, o kadar şapşal değilsin herhalde. Şu, bak in aşağı. Ah, ayağıma şey girdi, kramp girdi. Ayağıma...
Lan İlayda! Efe Berke.
Lan ölüyorum lan.
İyi misin? İyi misin?
Oha, ne yaptın lan?
Abi yuttuğum su bunlar.
Tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar ne su yutmuş böyle?
İlayda iyi misin İlayda? İlayda iyi misin?
İyi başka bir ağzına boğuluyorum vallahi, öbür dünyaya gittim geldim. Bir tane yaşlı bir dede geldi.
Benimle dalga geçtiniz ama yine Efe Berke geldi. Olayı çözdü ve kurtardı.
Allah bizi yine kurtardı. Yapacak bir şey yok galiba Efe abi şeyde. Hadi Efe abi biz gidiyoruz, sen burada ne yapıyorsan yap. Hadi gel kız gidelim.
Evet. Şehrin can kurtaranı Süper Efe Berke Mario. Aa, arkadaşlar neyse bugünlük de can kurtaranlık görevimizi yaptık. Sağ sola çıkan ve hizmetini ortadan kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkan video tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala ve sonraki görüşmek üzere. Bye bye.